Onlar da çocuktular. Hayalleri vardı. Gençtiler, zıpkın gibi. Aşkları da oldu, sevdaları da. En büyük sevdaları memleket sevdasıydı. Ne istediler? Sadece ve sadece tam bağımsız Türkiye.
Deniz Gezmiş, Hüseyin İnan, Yusuf Aslan. Sizleri saygıyla anıyoruz. Mücadelemiz mücadelemizdir. Tam bağımsız Türkiye mücadelesi ebediyete kadar devam edecektir. Ruhunuz şad olsun.
En uzun koşusuydu elbet. Türkiye'de de devrim, o, onun en güzel yüz metresini koştu. En sekmez lüverin namlusundan fırlayarak, en hızlısıydı hepimizin. En önce göğüslediği ipi. Acıyorsam sana anam avradım olsun. Ama aşk olsun sana çocuk. Aşk olsun.